Merhaba arkadaşlar, hayırlı hafta sonları dilerim. Şimdi Bilici Yatırım hissesine bakacağız. Durumu nedir diye. Şimdi arkadaşlar daha iyi iletişim ve daha kolay bir ulaşım sağlamanız için Telegram sayfası, Telegram kanalı açtım. Bilginiz olsun. E, Telegram'a girdiğiniz zaman Borsacı İlkay Keskin yazdığınız zaman buradaki şu kanalım ortaya çıkar. Burada gerçekleşmiş olayları anlatıyorum. Yani paylaşıyorum. E, ayrıyetten de YouTube kanalıma girdiğiniz zaman resmimin olduğu yerde bir link var. Açıklamaya da o linki paylaşacağım. Oraya tıkladığınız zaman buradan direkt benimle iletişim sağlayabilirsiniz. Yani çok zararda bir hisseniz olur veya nakittesinizdir. Ne alacağınızı bilmiyorsunuzdur. Nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız iletişim sağlayın. Ee, buradan danışabilirsiniz. Ayrıyetten de V I P kanalım var. Gelmek isterseniz e, çok güzel hisselerimiz oluyor. E, burada ne paylaşıyorum V I P aylık kanalımda? Haftada veya günde al sat fırsatları olduğu zaman buradan paylaşım sağlıyorum. Ayrıyetten de Excel çalışmam var. Yani ucuz hisseleri sayfanın en başına getiriyor, listenin en başına getiriyor, pahalıları en alta doğru getiriyor. Bu kendi yaptığım bir çalışmadır. Yani çok güzel faydası var. Sizler de faydalanmak isterseniz yani küçük bir ücret karşılığında V I P aylık kanalını alıyorum. Bilginiz olsun. Sizleri de beklerim. Şimdi hissenin durumuna geçelim. Şimdi Bilici Yatırım hissesinin durumu aylık bazda, yani aylık ve aylık grafikte ve dolar bazında bakıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bu hisse şu an üst bantlarda hareket ediyor. Yani üst banda kendine atmış, üst banda hareket ediyor. Bir yere kaldırıp götürmüşler. Tekrardan geri indirmişler. Ha, hisse ucuz mu? Çok pahalı değil. Aşırı ucuz da değil. Ama pahalı değil. Tabii alt bandla, alt banda çekerlerse o zaman durum farklılaşır. Bilginiz olsun. Alt band dediğimde nedir? Bakın şuradaki kısımlara. Bakın şuradaki kısımlara. Şimdi abonem de bu hisseyi bekliyordu. Ertan Bey şimdi yayını attıktan sonra kendileri izlerler. Şimdi arkadaşlar şu aşağıda bir alt bandı var. Bu alt banda çekmediği sürece üst bantta D C yerler var. Şimdiden emeğinize sağlık. Size de hayırlı akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ederim Ertan Bey. Size de bize güvenip geldiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, şimdi üst banda hareket ettiği için şimdi buraları kırarsa tekrardan bakarız. Şimdi şurada da bir düşüş trendin, trendi var. Bir de şurada üst bantta bir trendi var. Şimdi arkadaşlar bu hemen altı destek yüzde dört, yüzde beşi yani yüzde dört nokta seksen, şöyle bakalım bir ha yüzde dört seksen ve yüzde beş, yüzde altı civarları destek. Hemen yazalım. Şöyle bir yakından bir bakalım. Tam tam oran verelim.
Şöyle yüzde beş, yüzde beş otuz hemen yazalım notumuza. Bilici Yatırım yüzde beş virgül otuz. Desteklerine yakın. Yani zaten bu ne zaman Aralık'ta yani altlara gelmiş, hatta Nisan'da da bir aşağı yoklatmışlar. Tekrardan tepkisini almış. yüzde altı virgül otuz. Bakın buralar sağlam. Yani tepki alır, ondan sonra düşebilir. Tabii şu aralarda tekrardan şeyi var. E, destekleri var. Onu da söyleyeyim. Şurası. yüzde on dört yetmiş, yüzde on beş, yüzde on beş diyeyim. yüzde yirmi iki düşerse yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz, <clears throat> yüzde otuz var. Bir de şurada kayacağı bir yer var. Bakın yüzde otuz yedi buçuk. yüzde otuz yedi buçuk. Yani şu an hissenin e, bu rakam, yani bu oranları var. <clears throat> Bu yüzde otuz yedi buçuğu kırarsa orada tekrar bakmak lazım. Çünkü alt banda e, çekilmiş olur o zaman. Şu an üstlerde hareket ediyor. Yani üst bandında ucuz aslında. Çok pahalı değil. Şimdi bakın şu trendi kırması lazım bir. Ne yapabilir? Bakalım yüzde yedisi var. Yukarıda yüzde yedisi var. Ha bir görmüş, satış yemiş, tekrardan düşmüş. Şu aşağıya yoklayıp tekrardan oraları zorlayabilir. Ondan sonra yüzde on biri var. yüzde on seksen. Ha şöyle yüzde on virgül seksen. Tabii şu aralarda şu şekilde bakın dirençleri var. Bilginiz olsun. Hemen üstü de direnç. Yani kaçı? yüzde üçü. Bakın yüzde üçü. Onu da söyleyeyim. Şimdi elinde olanlar varsa oralarda kârdaysa stop loss koymakta fayda vardır. Ondan sonra yüzde on bir, yüzde on nokta seksen. Şöyle şurası yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki. yüzde yirmi ikisi var. Tabi buralar sağlam. İlk önce şu düşüş trendini kırması lazım. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Düşüş trendini kırması lazım. Aynen bakın bura çok sağlam. Çok sağlam direnç. Bu noktayı kırması lazım. Kırarsa yüzde otuz dört, yüzde otuz dört buçuk, yüzde otuz dört buçuk. Ondan sonra yüzde altmışı var. yüzde altmış. Şuralarda bir bakayım bir direnci var mı? Ona da bakayım. Bu olmadı. Hı.
Yani şura yüzde altmıştan önce de böyle yüzde elli altı, yüzde elli beşte takılabilir. yüzde elli dört hatta. Orayı da yazayım. yüzde altmış, ondan sonra yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş yedi. Şöyle yüzde yetmiş yedi diyeyim. O trend biraz aşağı doğru eğimli olduğu için zaman alırsa o biraz daha düşer. Buralarda kırdıktan sonra şu aralarda tabii yine te- tekrardan dirençleri olabilir. Çünkü aylık bazda bakıyorum. Aa, aylık bazda ama o yukarılara gittiği zaman buraları görebilir. yüzde yüz on üç. İlerleyen zamanlarda buraları gösterecekler. Ondan sonra yüzde yüz yetmiş. Şu anlık hissenin bunları var. Bu oranları var. T L bazında bir anlatalım durumunu. Şimdi yüzde beş buçuk, on dokuz T L yetmiş kuruş. <clears throat> Ondan sonra yüzde altı nokta otuz, on dokuz buçuk T L. Buralardan tepki yapabilir. Ondan sonra eğer burada tutunamayıp tepki yapmayıp ya da hafif bir tepki yaptıktan sonra düşmeye devam ederse yüzde on beş. on yedi T L yetmiş kuruş. Ondan sonra yüzde yirmi iki, on altı T L yirmi beş kuruş, yüzde otuz. Ya buralarda bir önlem, önlem almak lazım. Yani önleminizi alın. on dört T L altmış kuruş ve bir de şöyle yüzde otuz yedi buçuğu var. Abi buralarda takıldığı sürece aşağı banda çekilmemiş olur. Aşağı banda çekerlerse işte işlerin rengi değişir. Bilginiz olsun. Ne kadar çok bilginiz olsun dedim de doğru mu? Şimdi öyle diyeceksin. Bilginiz olsun, bilginiz olsun. Şimdi yukarı bir gelelim. yüzde üçü var. Şimdi aşağıları yoklayıp ondan sonra tekrar çıktığı zaman buraları görebilir. Tepki yani dirençleri. yirmi bir T L kırk beş kuruş. Buraları her zaman görür. yüzde yedi, yirmi iki T L otuz kuruş, yüzde on virgül seksen yani yüzde on bir civarı. Yani yirmi üç T L on kuruş. Ya şu reklamlara gıcık oluyorum ya. Şu bir anda zırt diye çıkıyor. Kaldıracak yer de bulamadım ben. Ha, şu şekilde. Tamam, git hadi. Şimdi bakalım nesi varmış. yirmi üç T L. Aynen yirmi üç T L on kuruş. yirmi üç T L on kuruş. yüzde yirmi iki. yirmi beş T L kırk kuruş. yüzde otuz dört buçuk. yirmi sekiz T L'si var. Ondan sonra yani burayı bir kırdıktan sonra biraz aralığı genişliyor, bant aralığı. Yani dirençleri uzuyor. yüzde elli dört. otuz iki T L. otuz iki T L. Ondan sonra yüzde altmışı var. otuz üç T L otuz kuruş. Ya buralar biraz zaman alabilir. Bilginiz olsun. yüzde yetmiş yedi. otuz altı T L ya seksen kuruş, seksen beş kuruş o civarlarda bir şey. otuz altı T L seksen beş kuruş. Ondan sonra hissenin ya kötü yeri yok. Sadece alt banda çek, çekmezlerse sıkıntı yok aslında. Ama alt banda çekerlerse biraz problem yaratabilir. yüzde yüz on üç. Yani kaç lira oluyor bakalım bir yüzde yüz on üç. Yani kırk dört T L kırk kuruş o civarlar. kırk dört T L kırk kuruş, hatta kırk dört buçuk T L diyelim. Ondan sonra bir de yüzde yüz yetmişi var. Bir ara buralarda yaptıracaklar ama biraz zaman alabilir. elli altı T L. Sadece biraz aşağının önlemini almak lazım. Bir de o dediğim gibi o e, alt banda çekmezlerse problem yoktur. Alt banda çekmezlerse yani şu nokta. Bakın. Hemen anlatayım.
Ya şu yüzde otuz ve yüzde otuz sekiz, yüzde otuz yedi bakın. yüzde otuz ve yüzde otuz yedinin altına çekmedik sürece sıkıntı yoktur. Yani on dört buçuk T L, on üç T L'nin yani on üç T L'nin altına kırmadığı sürece sıkıntı yoktur. Ha belki bir elli kuruş bir lira belki oynatırlar, panik atak yaptırabilirler. Ya oraların altını kırmadığı sürece bu yukarıları tekrardan gösterebilirler. Şimdi arkadaşlar Bilici Yatırım'da durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim. Ha, sizler de hisselerin nereden alınıp nereden satılacağını bilmiyorsanız V I P kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.